Abi çok kötü oynadın. Ya ben ne yapayım ki? Arkadaşlar ben ne yapayım? Ben ne yapayım bunlara karşı?
İlk biz seçelim. Güzel. Bell'i banlayacağım. Ya da dur. Gene'i banlayacağım. Bir alacağım. Sen ne oynamak istiyorsun Barış?
Hmm. Ya bir oynarım, bir sıkıntı yok.
Bir oynar mısın?
Oynarım.
C Gene banlayayım değil mi?
Evet evet.
Tamam.
Tamam.
Tamam, bunlar no yapıyor.
Bu arada gördün mü Eray? Kim var?
Yüzde dokuz şans var.
İşte umurumda değil.
<laughs> Primo.
Primo mu aldılar? Biz Primo banlamadık mı?
Bekle daha seçme.
Tamam, banlamadık da abi Colette alırız.
Su alırız. Su alırız. Tara alırız. Her şeyi alırız.
Hmm, Colette daha iyiydi.
Ben Colette alırım ya.
Colette alırız.
Aynen.
Mid ne alacaklar onu merak ediyorum. Bell alırlar.
Hmm. Ben Colette alırım. Bell aldılar. Eray Colette Tara yapalım mı?
Tamam. Yapalım.
Tara Colette. Sen neyi almak istiyorsun? Tara mı almak istiyorsun? Colette mi almak istiyorsun?
E, Tara.
Tamam, ben o zaman Colette alayım. Colette nerede? Tamam. Bas aldılar. O Bas da iyi ya bu arada. Onu iyi düşünmüşler. Onu gerçekten iyi düşünmüşler. Oo. Usta Bas almış. Onu iyi düşünmüş ha. Bravo. Eray sen nereye gidiyorsun? Sağ mı sol mu?
Fark etmez. Barış gel biraz.
Ulti kasıyor. Dikkat et. Bas ulti kasıyor. Ona dikkat edin.
Koy aks. Barış.
Lan o nasıl kırıldı? Tamam, güzel. Aldım onu.
Şey var bir de. Bas'ta ulti var ha bu arada. Bas'ta şey var. Ama aksesuar ultisi normal ulti var.
Tamam. Barış ortaya git. Barış.
Normal ulti var. Bu arada normal ulti var.
Tamam.
Bas'ta. Barış ona sık soldan.
Barış vursana. Niye vurmuyorsun Barış?
Eray istersen duvarı kırar.
Abi iki kişi bende.
Barış gir istersen. Bak berabersiniz ha bu arada.
Sol alalım. Al onu. Barış al onu. Kes. Ultili istersen.
Barış sen hangi aksesuar kullanıyorsun bu arada?
Hmm, şey, bir tane kalmıştı o yüzden.
Sen niye aksesuar koymuyorsun?
Aga be. Bas orada mı? Tamam.
Ultim az kaldı abi.
As bakalım. Tamam. Orayı kırması lazım. Ya da buradan gelmesi lazım.
Mecbur kıracak.
Tamam, rushlayın. Rushlayın. Gol gol gol.
Aldım onu.
Barış al. Güzel.
Oy! Bir de trick shot.
Çok güzel. Eray'da da ulti var değil mi?
Evet.
Güzel. Eray'da da ulti var.
Bir dakika. Raf uçacak. Çok iyi. Çok iyi abi.
Güzel.
Şöyle kenara atayım.
Güzel.
Tamam.
Tamam.
Barış aksesuarlarını kullanmayı unutma, tamam mı?
Güzel.
Tamam.
Bir üyemiz var.
Yani tabii Belle öldükten sonra kullan.
E, ders bizim e, işimiz. Rico Pro teşekkür ederim.
Barış bana full iki vs bir atıyor.
Barış ölme sen. Ölme ölme. Bir aksesuarı çıktı. Eray ölme.
Gir abi gir gir agresif gir. Güzel aksesuar Barış.
Ultili onları Barış. Ultili onları. Geliyorum.
Sağda.
Geliyorum Eray. Bende iki aksesuar var daha. Aç hala Eray şeyden çekil. Şeyden çekil Eray. Tamam. Eray.
Güzel. Eray'ın ultisi var.
Açayım mı?
Aa.
Tamam açtım en azından. Pas at. Sıkıştır tamam.
Hayır.
Aga be.
Abi bedava gol abi ya.
Abicim o nasıl girdi?
Bedava gol.
Tamam bir saniye Barış gitsene sen.
Attım.
Çok iyi. Bedava. Bu da bedavadır.
Onlar da on, bu da bedava.
Bu da bedava. Bu da bedavadır.
İ- i- iki, iki, iki taraftan bedava.
Tamam bak.
Barış sağa git Barış. Bak bak.
Tamam tamam tamam. Dur dur dur.
Bak bak benim, bana ne yapmaya çalışıyorlar. Bak bak. Sadece bana öyle yapıyorlar. Mahmut abi al çekeceğim.
Oo.
Çok iyi.
Çok iyi Eray. Çok çok iyi Eray. Çok çok iyi.
Çok iyi.
Bravo.